Ay babamı almasak mıydı?
Ne yapalım Pakize? Yalnızken kaçıp gidiyor adam, durmuyor. Ee, Ayhancığım oğlum, e, biz müsait bir yerde inelim, siz devam edin.
Anne, babam korktu galiba.
Ne korkacağım lan kerata?
Enişte sakin ol, ne olacak ya? Amcaya da iyi gelecek. Bak seksen yaşında Almanlar tek başına dünya turu yapıyor ya. Üzerimizdeki malzeme zaten special. Batmıyor.
Almanlar çok disiplinli oluyorlar değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim yalnız aynı anda çekmemiz gerek kürekleri.
Hocayı dinle. Bak hoca var orada. Hoca ne yapacağız? Arkadaşlar rapide giriyoruz. Hep beraber çekelim. Ah, çok güzel.
İnanamıyorum, çok güzel. Ya birlikte çekin. Çok güzel ya. İnsan resmen yaşadığını hissediyor. Very nice.
Aklına sıçayım senin Nurettin. Almanyalardan ellerinle aldın geldin belayı.
Oo, mis gibi sucuk koktu.
Ee, sucuk değil o.
Ay yerlendin mi Nurettin?
He, öbürü de yolda. Konuşma vallahi koparırım yerlerini şimdi tüp gibi batar gidersin.
Çubukları bırakmayın çubukları.
Küreğe sok diyor küreğe.
Sokacağım sokacağım. Küreğe çubuk diyor King Kong.
Dayı, arkada kimse kalmadı.
Amcacığım iyi misiniz?
Sağ ol oğlum. Akutçu musunuz siz?
Yok, rafting kulübünün sağlık ekibiyiz.
He.
Amca, iyi misin?
Tertemiz.
Alo. Ah çok şükür. Çok korktuk ya. Fatih öldü korkudan. İyi misiniz?
Yok yok iyiyiz. Bir değişiklik oldu bize de eğlendik.
Ya. Ya beraber hareket etmemiz gerekiyor dedi adam. Hoca ne diyor? Eins, zwei, eins, zwei, tempo, temp, temp, temp. Ama uymuyorsunuz tempoya yani.
Evet evet ya bir şey söyleyeceğim. Zaten hani bu tarz sporlarda grup uyumu şart bence.
Ya.
Yalnız suyun gücü çok acayip değil mi Ayhancığım?
Ya çok acayip. Multi power. Ben tekrar denemek istiyorum. Hadi bir daha yapalım mı?
Hayır.
Allah Allah söyletti.